Selamun aleyküm çocuklar. Ben Ali. Bugün sizinle komik suratlar yapacağız. Hazır mısınız? Bakın ben şimdi şaşkın surat yapıyorum. Böyle olunca sanki biri bana kocaman çikolata vermiş gibi oluyor. Bakın. <laughs> Bu da üzüntülü surat. Bakın. Ama biz üzülünce ne yaparız çocuklar? Dua ederiz ve sabrederiz, değil mi? Bu da mutlu surat. Bakın. Çünkü mutlu olduğumuzda şükrederiz ve elhamdülillah deriz. Hadi oyun oynayalım. Ben surat yapacağım. Siz de ne anlama geldiğini söyleyeceksiniz. Hazır mısınız? Bu hangi surat çocuklar? Evet, şaşkın surat. Bu hangi surat çocuklar? Evet, doğru bildiniz. Bu üzgün surat. <laughs> Ya bu? Tabii ki mutlu surat. Çocuklar, hayatımızda her duygu var. Mutluluk, üzüntü, şaşkınlık ama her durumda Allah'ı hatırlamak çok güzeldir. Mutluysak elhamdülillah deriz, üzgünsek sabrederiz, şaşkınsak subhanallah diyebiliriz. Şimdi mini tekerlememizde sıra. Mutlu olunca elhamdülillah, üzülünce sabır ve dua, şaşırınca subhanallah, her durumda Allah bizimle daima. Bugün komik suratlar yaptık çocuklar. Siz de evde ayna karşısında deneyin ama en çok mutlu suratı yapmayı unutmayın. Çünkü Allah mutlu kullarını sever. Haydi görüşürüz.